Herkese merhaba. Bu senenin en çok beklenen spor oyunlarından N B A iki K yirmi beş ile karşınızdayım. Biliyorsunuz her sene bir yenisi geliyor. Peki yenisi geldi ama ne gibi farklılıklar var? Almaya değer mi? Yoksa indirim mi beklenir? Bunların hepsinin cevabını bölüm sonunda vereceğim. Bu arada fiyatlardan bahsetmişken PlayStation beş ve Xbox tarafında, yani konsollarda iki bin dokuz yüz T L fiyatı var. Yani gerçekten çok yüksek bir fiyat. Geçtiğimiz sene bin dört yüz T L idi arkadaşlar fiyatı. O zaman o fiyatları eleştirmiştim. Bu sene iki katından bile fazla bir fiyatla geldi. iki bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Bu arada P C tarafında da yine fiyatlar zamlı. Oyun Steam'de yetmiş dolar, yani altmış dokuz doksan dokuz dolarla, yani iki bin dört yüz T L gibi fiyata geliyor. O da yüksek bir fiyat. Oyunumuza geçelim. Bakalım bu paraları vermeye değecek mi? Bunu görelim. Şimdiden keyifli seyirler. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. İnanın gerçekten çok mutlu olurum. Hadi bakalım Razer'la biraz basket oynayalım. N B A iki K yirmi beş ana menüsündeyiz arkadaşlar. Burada normalde havada uçan rapler, e, güzel müzikler var ama telif hakları yüzünden arkadaşlar müzikleri kapatmak zorunda kaldım. Bilginiz olsun, güzel müzikler var. Menünün en başında My Career, yani bildiğiniz kariyer modu var. Burada bir karakter yaratıyorsunuz arkadaşlar. Oluşturduğunuz karakterle, avatarla sıfırdan hiç tanınmayan bir basketbolcuyken N B A'in arkadaşlar kariyerine, zirvesine doğru tırmanıyorsunuz. My Team'e geldiğinizde burada kendi takımınızı oluşturuyorsunuz ve bu takımla arkadaşlar ister tek kişi ister online maçlara katılabiliyorsunuz. Bu moda ilk girdiğinizde Starter Pack adında bir başlangıç paketi veriyor. Hop, alalım abi şöyle. <laughs> Bunları açıyoruz. Bakalım neler kazanmışız. Evet, başlangıç olarak yepyeni adamlar arkadaşlar. Kadromuza yeni oyuncular ekliyoruz. Bu kartlar içerisinde oyuncular, kıyafetler ve arenalar var. Bir kart daha alacağız tabii ki, o da Michael Jordan. <laughs> Evet, ilk takımımızı oluşturmak için gereken kartları ve arkadaşlar aksesuarları, parayı aldık. Normalde biliyorsunuz bunlar N B A iki K serisinde parayla satılıyor. Ve gerçek parayla çok ciddi paralar harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki bu başlangıç paketi yeterli olmayacaktır ama adı üstünde Starter Pack başlangıç için bir nefes aldırıyor. My N B A Eras'a geldiğimizde burada istediğiniz yıllara ait on iki ile otuz altı N B A takımı arasında maçlar yapabiliyor ve bu maçların ve sezonların kurallarını istediğiniz gibi siz koyabiliyorsunuz. My Jam'de arka plan hikayesi seçiyorsunuz ve o hikaye bazında arkadaşlar ligde en iyi takım olduğunuzu ispatlamaya çalışıyorsunuz. My N B A Lite ise My N B A'in arkadaşlar daha basitleştirilmiş kurallara sahip versiyonu. Playoff'ta da tamamen özelleştirilebilir playoff turnuvaları düzenliyorsunuz. Play Now'a birazdan geleceğim. W N B A var. Burası N B A Kadınlar Ligi. İster hızlı maçlar yapabiliriz, ister online ya da single liglere katılabiliriz. Şimdi Play Now'a girersek, Quick Play en hızlı maç yapmanın yolu arkadaşlar. Bildiğimiz arcade mod diyebiliriz. Play Now Online'da da online modu zaten. Online üzerinden arkadaşınıza ya da eşleşebileceğiniz başka takımlarla karşılaşabiliyorsunuz. N B A Today'e geldiğinizde bu mod online üzerinden tüm yeni güncellemeleri alıyor ve N B A Ligi'nin son güncel takım ve kadrolarını bizlere eksiksiz sunuyor. Eras Quick Play ise geçmişteki çok ünlü takımları arkadaşlar nostalji takımını alıp kafanıza göre, keyfinize göre arkadaşlar eski takımları oynayabiliyorsunuz. Blacktop ise N B A kadrolarından oyuncularıyla oynadığımız, sokakta oynadığımız basketbol modu. Hadi artık şöyle hızlı bir maç yapalım ve oyun neler getirmiş bu sene onu görelim. Burada gelmiş geçmiş tüm N B A takımları, FIBA takımları, şu anda mevcut N B A ligindeki takımlar ya da geçmişteki klasik N B A, unutulmaz N B A takımları da seçilebiliyor. doksanlardan unutulmaz Chicago Bulls'u seçelim. Ben doksanlar çocuğu olduğum için arkadaşlar doksanlar benim en sevdiğim, N B A'nin en sevdiğim dönemleri. Karşımıza mevcut N B A takımlarından Los Angeles Clippers.
Bu sene N B A iki K yirmi beş grafikler muazzam görünüyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç ile yirmi dört arasında çok fark yoktu. Ama bu sene gerçekten çok güzel görünüyor.
Tip-off goes to the Clippers.
Şimdi sevgili kardeşlerim, iki K'nin bize önerdiği ilk kamera açısı bu arkada oynanan kamera açısı.
Harden with it. He's picked up by Jordan. Now let's take a look at the Bulls' opening lineup. Jordan is out there with Pippen.
Oynamak açısından mekanik anlamında büyük fayda sağlıyor ama arkadaşlar ben genelde
Then it's Rodman. Then it's Longley. And it's Harper in at the one. Harden gets the bucket.
Yeah, James Harden's ability to finish with either hand, so crafty, understanding how to navigate around defenses when he's in the painted area.
yan kamera açısını seviyorum. Yan kameradan daha keyifli oluyor oynaması. Hadi bakalım Jordan. Jordan'a gidiyoruz. Valla üç sayılık atarsak bir fark yaratabiliriz diye düşünüyorum.
Now here's Jordan. Shoots the three. And Jones pulls it down.
Ait. Denedik denedik.
Harden the pass to Mann. The rebound by Pippen.
Evet. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Scottie Pippen. Scottie Pippen geliyor.
Harden against Harper. Pass to Longley. The shot goes in.
Evet.
First shot, first basket.
iki iki. Beraberlik.
And an efficient start here offensively, working it inside for the easy two.
Bu sene arkadaki seyirciler falan da çok iyi arkadaşlar.
Harden against Longley.
Baya detaylı güzel yapmışlar bu sene de.
And just over a minute played here in the start of the game. And the dunk by Zubac.
Oh.
Well, Zubac's always around the rim.
Nalçak.
You love the quick strike there.
Smaç ha.
And so it's Pippen with it. He brings it up for the Chicago Bulls.
Ben de istiyorum smaç. Dennis Rodman her zaman saçını farklı farklı boyardı.
Rodman in the post. He's covered by Leonard. Rodman dishes to Pippen. The shot's good.
Güzel.
Easy to understand why they give Pippen the ball in that area, because this guy knows how to take advantage.
Scottie Pippen. Bu arada hemen kamera açısını değiştirelim. Böyle daha hakim olacağız. Hem de olayları daha net göreceğiz.
Harden against Harper. Harden's shot is good.
Nalçaklar.
Yeah, going hard to the rack, making a statement here early on.
Hemen o kadar sevinme, daha dur. Daha maç yeni başladı.
And this is why you get the ball into his hands. Let him establish the pace and rhythm of the game.
Pass to Harper.
Hadi Jordan.
Now here is Jordan.
Jordan'dan bir smaç gelsin artık ya. Gelmesin mavi.
That falls. Nice feed that time from Harper.
Güzel. Michael Jordan.
And what you like there, Jordan never looks like he's rushing. Makes quick, solid decisions.
Here's Harden. Longley, that's the miss.
Evet, bunu değerlendirmemiz lazım.
Boy, a clean, close look.
Hadi çocuğum.
What a missed opportunity.
Here's Jordan. It's good for his second make.
İşte Jordan affetmez.
He's made two or three so far.
<laughs> Basket.
Yeah, another nice bucket down low.
Hemen izliyoruz.
They've really been able to work the ball into the post effectively here so far.
Oh, efsane. Efsane. doksanlarda öyle bir ünlüydük arkadaşlar. Yani, yani alacağımız ayakkabılar dahi onun ismini taşıyordu.
And a little over two and a half minutes gone here in the first. Outside left.
I'm taking the lid off.
Hemen bir mola veriyoruz.
And Tyronn Lue Timeout. Wants to talk some things over.
Grafikler bu sene hem keskin, e, çok güzel görünüyor arkadaşlar gerçekten.
Might be seeing some things to adjust.
Zaten grafikler güzeldi. Daha diyorduk yani üzerine ne koyabilirler ama e, bu sene biraz daha eklemişler. Oynanış olarak zaten mekanik olarak bir fark yok. Aynı oyunu oynuyormuş gibi hissediyoruz. Hadi bakalım kızlarımız. Woohoo! Evet, pompon kızlarımıza çıktı. Pomponları yok ayrı. Çok iyisiniz kızlar. Hadi bakalım moral verin seyirciye. Verin coşkuyu.
Corner, no good.
I'm shocked that didn't turn into three points. I mean, he makes you pay on those nearly every time.
Jordan with the bucket.
İşte bu. Jordan'a yakışır bir üçlük.
It's been excellent so far, coming in with a well-balanced.
Muhteşem, muhteşem bir atıştı. Mola verildi.
Marked the seventh time that the L A area has hosted All-Star facilities.
Adam değişim var. Bu kez dansçılarımız var sahnede. Bunlar güzel olmuş ya. Böyle hani gerçekten bir basketbol canlı izliyormuşsunuz havası veriyor.
And there will be no shortage of stars in attendance.
That's always
Kamera açısı değiştirelim hemen. Farklı kamera açıları görelim.
second quarter. Leonard kicks to Harden. Here's Zubac. Rebound by the Bulls.
Hadi Jordan.
Rodman's got his fifth rebound right now in the game. Here's Jordan. And Jordan throws it down.
Oo, muhteşem bir smaç.
Yeah, and right there, you see how quickly M J gets into the air.
Michael Jordan'dan harika bir smaç.
Yet another one of his natural gifts.
Çok iyi ya. Bakın arkadaşlar mesela smaca kalkıyor ya, ayağını tekrar yere koyarken o ayağının bileğinin falan esnemesi muhteşem ya.
Here's Harden. He has seven.
İstiyorsan hani bir geri alın bakın yani.
Los Angeles calls timeout.
Çok çok iyi yani.
And the lack of
Ara kapanıyor artık arkadaşlar. Çok yaklaştı.
Here's Mann, and here's Harden for three, and the three ball is good.
Oy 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 oy.
And now just a one-point Bulls lead.
Into a fast break the other way, dead ball turnover.
Maçın bitmesine son dört dakika.
Luke Longley's checked in for Simpkins.
üç sayı fark var.
Fires from the line. Here's Mann. Los Angeles with another miss. Score the bucket. He's made five so far, shooting a very clean five of seven.
Evet hadi. Bir sayı kaldı fark.
vital basket there.
Son üç dakika.
This is just the time and really just the situation when he looks to take over.
Kafa kafaya gidiyoruz.
Harden's shot is off. Longley to take the lead.
Rodman.
Rodman with the bucket.
Evet.
And the Bulls lead by one.
Sonunda öne geçtik. Ama çok yakınız.
As we move into the fourth, it's been an even game.
elli altı elli beş. Bir sayı fark var.
Guys, teams have exchanged the lead five times thus far.
Arayı biraz açmamız lazım. Son iki dakika.
Harden kicks to Zubac. Pass to Mann. From deep, Harden. Harden missing again. It's Harden with the drive.
And that one sends the bench into a frenzy.
Of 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 of. Bir sayı fark var. Son otuz dört saniye.
I'll tell you, these guys have worked so hard together, everyone pulling in the same direction.
Son otuz dört saniye. Fark açmamız lazım.
Beautiful to watch.
Son otuz dört saniye.
Good ball movement here by the Bulls. And stolen by Leonard.
Hii! Topu kaptırdık, inanmıyorum. Son yirmi saniye.
Two second difference between shot clock and game clock.
Now Harden, Leonard with the ball. Guarded now by Dennis Rodman. Can't knock in the three. Tipped away.
Hayır! Ulan son beş saniyede olmaz.
Mann passes to Inside.
Hayır! Hayır!
You simply must put a body on this guy.
İnanmıyorum lan. Ulan bir saniye kala yenildik. altmış iki bir sayı farkla öne geçtiler.
You know he's going to try to get to that glass.
Son bir nokta sekiz saniye bir sayı öne geçtiler.
Boy, not on the same page there. And the possession ball.
And so they choose to intentionally foul.
Kaybettik ya. Ulan sıfır nokta sekiz saniye bir sayı farkla kaybettik. Bir sayı farkla kaybettik gibi görünüyor şu anda. Hadi atacaksan at artık, at.
And now they decide to foul intentionally.
sıfır nokta iki saniye faul yapıp duruyorum. <laughs> Ah be ya.
He hits the first one, and that'll put them up by two.
Ve artık maç kaybedildi arkadaşlar artık.
And the second free throw, no good.
Maçı kaybettik.
Tough break there.
Evet sevgili kardeşlerim.
So it's Los Angeles taking the W in a close one.
Şimdi şöyle.
That was a fun night of basketball.
İlk iki, ilk iki set arkadaşlar.
What a fabulous finish as we continue to wait out until the very last moment to see it.
E, oyunun ben hiç ayarlarını ellememiştim. Kolay gelmişti bana. E, bayağı fark açmıştım. Daha sonra e, All Star zorluğunu aldım arkadaşlar.
And there are so many times when you see these tight game advantage of having that crowd behind you oftentimes is the ultimate X factor.
Bayağı çılgın bir zorluk. Farkı yakaladılar ve iki sayı farkla, yani ki son saniyede arkadaşlar attıkları basketle e, kaybettik.
Thank you for joining us. That'll do it for now.
Yapacak bir şey yok. Top yuvarlak.
For Greg Anthony, Doris Burke, and David Aldridge, and the rest of our terrific crew.
Maçta her şey olabilir. Elimden geleni yaptım. Şimdi sokak basketbolu. Evet arkadaşlar. Renkli kortlar, sivil kıyafetler. Biraz daha böyle işte N B A kortlarından dışarı çıktık. Sokaktayız, temiz havada, mis gibi. Evet, ilk onlar. İlk basket onlar attı. İşte bu hatayı, bu, bu hatayı affetmeyeceğim. Bu hatayı affetmeyeceğim. Oo! Muhteşem. <laughs> Muhteşem bir smaçtı. Uf. Bacağının altına aldı smaç bastı ya. Hmm. <laughs> Ulan böyle bir şey olamaz ya. Ya ama ya arkadaşlar yine olmadı, yine olmadı. Hem de öyle bir öyle bir smaç bastı ki yani tebrik ediyorum. <laughs> N B A iki K yirmi beşe birlikte baktık. Peki fiyatının karşılığını veriyor mu? Arkadaşlar PlayStation ve Xbox iki bin dokuz yüz, P C'de iki bin dört yüz fiyatla geliyor. Gerçekten çok yüksek bir fiyat. Bu fiyata zaten normalde hiçbir oyun alınmaz da hani basketbol hayranı kardeşlerim için söylüyorum. Eğer geçen seneki oyununuz yani iki bin yirmi dört varsa elinizde bu seneki oyun almanıza gerek yok. Çünkü gözle görülebilir. Tek fark grafikleri var. Evet, grafikler biraz daha iyi ama hani çok ciddi kalkıp da oyunu bırakıp işte yeni oyun alacak kadar da değil. Ya da ligleri çok sıkı takip ediyorsunuzdur.
İşte güncellenmiş liglerle, lig oyuncularıyla oynamak isterseniz o zaman düşünülebilir. Ama onun haricinde arkadaşlar bence şu anda oyunun fiyatı çok yüksek. Düzenli olarak sizlerle indirimleri paylaşıyorum arkadaşlar. Sadece bildirimleri açmanız ve beni takip etmeniz yeterli. Oyun uygun fiyata, alınabilecek fiyata geldiğinde size bilgi vereceğim. Oyunla ilgili şöyle bir eleştirim var. Oyun içerisinde mikro satışlar var arkadaşlar. Yani online üzerinden hayalinizdeki takımı kurmak istiyorsunuz. İstediğiniz transferi yapmak istiyorsunuz ama gerçek parayla ekstra bir şeyler almak zorundasınız. Aksi takdirde oyunun kendi verdikleriyle bunu yapmak neredeyse mümkün değil. Oyunun sisteminin bize devamlı bir şeyler satmaya çalışması benim biraz canımı sıktı. O yüzden N B A iki K yirmi dördünüz varsa yirmi beşe geçmek için acele etmeniz gerekmiyor. Lütfen destek vermek adına abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yazmayı arkadaşlar. Yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. Instagram'dan beni Konsolog T V olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.